Hocam çok yorgunum, ne yapabilirim? Hep yorgunum, çok yorgunum, uyuyorum, uyanamıyorum, sabah işe gidemiyorum. Metabolizman çok şaşıracağı için kendini sürekli kurtul ya da kaç moduna alacak. Aranızda da mutlaka böyle insanlar var biliyorum. Bugün yorgunluğun sebeplerini konuşacağız. Merhaba, bugün sizlerle yorgunluğun nedenlerini konuşacağız. Yusuf bana bugün dedi ki, hocam çok yorgunum, ne yapabilirim? Hep yorgunum, çok yorgunum, uyuyorum, uyanamıyorum, sabah işe gidemiyorum. Aranızda da mutlaka böyle insanlar var biliyorum. Bugün yorgunluğun sebeplerini konuşacağız. Evet, yorgunluk, kronik yorgunluk bizim başımızın belası ve birçoğumuzda maalesef var. Peki yorgunluğu incelerken ne yapalım? Öncelikle kendine şunu sormalısın. 7 saat uyusam da 8 saat uyusam da sabah yine yorgun kalkıyor muyum? Evet diyorsan muhtemelen kronik yorgunsundur. Öncelikle bazı küçük küçük değişikliklerden bahsedeceğiz. Birincisi, yatak odanı düzenlemen lazım. Uyumadan önce bir 15-20 dakika odanı havalandırman çok önemli. Çünkü eğer odanı havalandırmıyorsan, ki birçok insan bunu unutur, odada oksijen olmayacağı için sabah yorgun uyanacaksın. İkincisi, mutlaka çok karanlık olması lazım odanın. Yani çok karanlık derken hiç ışık olmaması lazım. Eğer ufak birkaç böyle ışık geliyorsa dışarıdan içeriye, o melatonin salgılanmasını önleyeceği için yine sabahleyin yorgun uyanacaksın demektir. Bir üçüncüsü de şu, mutlaka her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkıyor musun? Bu çok önemli. Çünkü bir gün 10'da yatıyorsan, bir gün 1'de yatıyorsan, bir gün 3'te yatıyorsan, bir gün 5'te yatıyorsan metabolizman çok şaşıracağı için kendini sürekli kurtul ya da kaç moduna alacaktır. Yani bu ne demek? Bir stres var, bir stresör var ve ben sürekli diken üstünde olmalıyım diyerek kortizol miktarını artıracaktır. O yüzden her gün saat 11 ile 1 arasında mutlaka uyuyor olman lazım. Bir ikincisi de mavi ışık maruziyetinin yatmadan evvel 2 saat öncesinde tamamen kapatılması lazım. Mavi ışık dediğimiz şey nedir? Televizyon, tablet, bilgisayar, bunlar. Yani bunlar işte akıllı telefonlar hayatımıza girdikten sonra maalesef kronik yorgunluk hepimizde var. Çünkü mavi ışık maruziyetine çok yoğun bir şekilde kalıyoruz. Eğer saat 11'de yatacaksan saat 9'da televizyon, tablet, bilgisayar bunların hepsini kapatmış olman lazım.
Ve tamamen karanlık bir alanda, güneş görmeyen, ışık görmeyen bir ortamda ve her zaman aynı yerde uyuman lazım. Hafif birazcık serin olursa bizim açımızdan daha iyi olur. Yani bizim için oda sıcaklığı 21 derece, 23 derece olabilir. Ama böyle 21 derece gibi biraz daha serin bir hava olursa bu senin uykunu alma kaliteni çok ciddi anlamda artıracaktır. Tabii ki kesintisiz uyuyabiliyor musun? Bu çok önemli. Eğer gece içerisinde işte hocam ben 2'de kalkarım, 3'te kalkarım, sabah 3'te aniden uyanıyorum diyorsan mutlaka bunların sebeplerine de bakılması lazım. Yani böyle bir anksiyete bozukluğu olabilir veya ani bir stres yaşıyor olabilirsin veya uyku arasında solunumun durması dediğimiz uyku apne sendromu da yaşıyor olabilirsin. Eğer böyle bir durumun varsa tabii ki bunlar ciddi olarak, medikal olarak bizim müdahale etmemiz gereken durumlar. Basitçe şunu sorabilirsin annene veya partnerine: ben uyurken horluyor muyum? Veya uyurken benim aniden nefesim kesiliyor, boğuluyormuş gibi oluyor muyum diye sorabilirsin. Zaten mutlaka söylerler. Evet ya sen de çok horluyorsun veya işte uykuda boğuluyormuş, ölüyormuş gibi oluyorsun derler. Eğer uyku apne sendromu gibi bir durumun varsa bu durumda sana önereceğimiz şey yürüyüş ve kilo verme olacak. Tabii ki ileri testlerin de mutlaka yapılması lazım. Ama mutlaka 7 saat veya 8 saat düzenli bir şekilde ve kesintisiz bir şekilde uyuyor olman lazım. Sabah kalktın, yine de yorgun hissediyorsan bu durumda şuna bakman lazım. Benim beslenmem nasıl? Yani birçok insan kahvaltısını atlıyor veya güzel bir kahvaltı yapmıyor. Yani kahvaltı yerine işte sigara veya işte kahve bağımlılığın varsa hemen sigara ve kahveye başlamak bu ciddi anlamda senin metabolizmanı hem yavaşlatacak bir şey hem de yaşlandıracak bir şey. Bunun yerine kahvaltı, işte 2 yumurta, sağlıklı bir protein sabahleyin alman çok önemli ve yumurta gerçekten çok sağlıklı bir seçenek. 2 yumurta, 8-10 zeytin, avuç içi kadar peynir, sınırsız domates salatalıkla başladığın bir sabah emin ol seni gerçekten çok çok iyi hissettirecektir. Özellikle şeker bağımlılığın varsa, karbonhidrat bağımlılığın varsa, çok tatlı yiyorsan bunlar da gün içerisinde şekerini aniden yükseltip aniden düşüreceği için seni ciddi anlamda halsiz, yorgun hissettirecektir. Acaba bir tiroid problemin var mı? Eğer bir tiroid problemin varsa mutlaka bunun da teşhis edilmesi lazım. O yüzden aile hekimine gidip veya doktoruna başvurup kanlarına baktırırsan çok iyi olur.
Zaten sen bu problemleri söylediğinde doktorun neyi bakacağını çok iyi biliyor. Ama demir, B12, tiroid problemleri bu tarz şikayetlere yol açacağını biz çok iyi biliyoruz. O yüzden demir dediğimiz ferritin değerinin 60'ın üzerinde tutulması, B12 değerinin özellikle 800'ün üzerinde tutulması, D vitamininin de 80 ile 100'ün arasında tutulması gerçekten çok önemli. Çünkü D vitamini eksikliğin varsa yine halsiz, yorgun hissedeceksin. Demir eksikliğin varsa özellikle çok hızlı bir şekilde yorulacaksın, çarpıntın olacak. Ve özellikle demir eksikliğinde hastalar böyle yoğun bir anksiyete de hissederler. Ve B12 eksikliğin varsa da dikkat, hafıza, konsantrasyon problemi yaşayacaksın. Ve eğer sen de böyle ders çalışan, dikkat odaklanması gereken bir durum yaşıyorsan ciddi anlamda problem yaşıyorsundur. O yüzden eğer böyle bir B12 eksikliği problemin varsa dikkat, hafıza, konsantrasyonda ciddi bir problem yaşarsın. Ve özellikle B12 konsantrasyonda da kullanıldığı için senin günlük hayatını çok fazla etkileyecektir. O yüzden eğer böyle çok ciddi kronik yorgunluk yaşıyorsan bu testlerine baktırmanı öneririm. Tabii ki tiroid testleri de çok önemli. Çünkü tiroidin yavaş çalışıyorsa veya normalden hızlı çalışıyorsa özellikle halsiz, yorgunluk hissetmen gün içerisinde daha fazla olacaktır. Şeker seviyesi, özellikle hemoglobin A1C dediğimiz veya açlık kan şekerinin aniden düşmesi veya işte şekerin normalden yüksek seyrediyorsa bu da şekerin yüksek olup aniden aşağı düşmesi de seni ciddi anlamda halsiz, yorgun hissettirecektir. Özellikle halsizlik, yorgunluk için sana önereceğim en iyi şey öğünleri atlamaman olacak. Birçok insan çok düşük kalorili diyet yaparken öğünleri atladığı için gün içerisinde ciddi anlamda halsiz, yorgun oluyor. Veya bazı insanların da şöyle bir alışkanlığı var. Sabah yemiyor, öğlen yemiyor, akşam yükleniyor. Sabah yemeyip, öğlen yemeyip, akşam yüklendiğinde de bu da vücuduna yine çok ciddi anlamda halsizlik, yorgunluk olarak geri dönecektir. Bunun yanında çok mu hareketsizsin ona da bakman lazım. Çünkü gün içerisinde yarım saat yürüyüş hem metabolizmanı hızlandıracaktır, hem insülin direncini kıracaktır. Ve eğer çok ciddi anlamda halsiz, yorgunsan ve hiç spor yapmıyorsan bu senin halsizliğini, yorgunluğunu tetikleyen bir şey de olabilir. Bazı insanlar da derler ki hocam ben yürüyüşe başladıktan sonra 15-20 dakika yürüyorum ve kalbim ciddi anlamda çarpmaya başlıyor. Eğer böyle bir problemin varsa mutlaka doktoruna danışmanı öneririm. Veya bazen de şöyle olur, hocam ben hiçbir sebep yokken oturuyorum, aniden kendimi çok yorgun hissediyorum, çok halsiz hissediyorum diyorsan da tansiyon problemin veya şeker problemin olabilir veya kalp hastalığın olabilir. Eğer böyle otururken de yine bir kalp çarpıntısı hissediyorsan veya aniden Elin ayağın boşalıyor gibi oluyorsa mutlaka doktoruna danışmanda fayda var. Tabii ki kadınlar için özellikle östrojen progesteron değerinin ani yükselmeleri, dalgalanmaları yine halsizlik, yorgunluk gerekçelerinden bir tanesidir. Bunun dışında bazen de insanlarda adını veremediği bir stresör olur. Yani işte işi yoktur veya işte derslerinde başarısızdır veya anlatamadığı bir derdi vardır. Eğer sen de böyle bir sıkıntı yaşıyorsan, anlatamadığın bir sıkıntın, derdin varsa veya seni strese sokan bir şey varsa veya işte derslerimde çok başarısız hissediyorum gibi düşünüyorsan, bunlar da kortizol seviyesini yükseltir ve seni ciddi anlamda halsiz, yorgun hissettirir. Eğer 6 ay aşkın bir süredir çok ciddi anlamda halsizlik, yorgunluk yaşıyorsan, sabah kalkmakta problem yaşıyorsan, gece uyuyamıyorsan ve aniden 3 ay içerisinde 5 kilodan fazla aldıysan veya verdiysen bu durumlarda depresyona işaret edebilir. Bu durumda da yine doktoruna danışmanda fayda var. Bütün bunların dışında yine de halsiz, yorgun hissediyorsan bana yazabilirsin. Bu konuyu ayrıntılı olarak konuşabiliriz. Peki sen bu konuda neleri merak ediyorsun? Bana yorumlarda yazabilirsin.